Herkese merhaba. Fenerbahçe Galatasaray maçının geniş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Valla saat 6 civarları 11'ler açıklandığında vay be İsmail Hoca cesur çıkmış. İrfan'ı 8'e koymuş. Cengiz'i sağ kanat oynatmış diyen insanların 21 sularında İsmail Hoca korkak çıktı demesini anlamadım. O realist insanları dışarıda bırakıyorum. Kendi Twitter hesabımda dediğim gibi İsmail Hoca Fred'in yokluğunda istenen, arzulanan insanların gönlündeki 11'i koydu, genelin 11'ini. Ama birden fazla yeri bozduğu için ilk yarı etkili olamadık. Özellikle Barış Alper'in ilk yarının yıldızı olmasını ben buna bağlıyorum. Çünkü Cengiz tamam Kayseri'de iyi oynadı ama orada da Karol gibi bir bek yoktu. Osayi'ye sarı kart aldırdı Cengiz'in kademelere yardım yapamaması. Bir de Galatasaray'ın en zayıf bölgesi sol kanadı yeterince kullanamadık. İrfan Can konusuna gelirsem artık İrfan Can 3 senedir özellikle Osayi ile birlikte oynaya oynaya kafa olarak oyun hafızası olarak sağ kanada yerleştiğini artık bu maçta görmüş olduk. <clears throat> İlk 45 ile ikinci 45 arasında dağlar kadar fark var. İkinci 45'te hem İrfan hem Osayi kanadını işletmeye başladık. Açıkçası ben ikinci 45 dakikadaki oyundan bayağı memnun kaldım. Çünkü klasik düzene döndük. Fred yokken de çok iyi oynadık bence. Ama dediğim gibi insanların bana göre İsmail Hoca'ya kızmaya hakkı yok. Kendi istedikleri, arzuladıkları 11 ile çıktı. Allah'tan Okan Buruk da yanlış orta saha ikilisiyle çıktı. Yanlış 11'ler birbirini dengeledi. Ama İsmail Hoca genelde görmediğimiz bir şey yaptı. 45'te hatasından dönüp klasik düzenine dönünce tek bir eksikle Samet Oosterwolde'yi de çıkarması lazım. Ona da değineceğim. Oyunu hakimiyetimizde götürdük. Gol bulamadık ama ben dediğim gibi ikinci yarıyı çok beğendim. Dzeko çok büyük oynadı. İsmail Crespo orta sahayı iyice alınca Galatasaray'ın tehditleri pek yoktu.
Buradan Oosterwolde'ye geleyim. Bu konuda isim vermekten çekinmeyeceğim. Erol Toksoy abi dün güzel bir şey söyledi. Kerem azıcık Galatasaray'ın hatta azıcık konsantre, becerikli olsa Oosterwolde'den çok faydalanabilirlerdi. Hava zafiyetini dün Ziyech'in arka arkaya kullandığı 4 kornerde gördük. Adam da kaçıracaktı ama Yener İnce'nin şov yapacağım diye iğneyle oynatıp mundar ettiği Icardi ve hücum hattının dikkatsizliği sayesinde Oosterwolde'nin hataları göze batmadı. Allah'a çok şükür, ama ben bir kez daha gördüm ki Oosterwolde stoper oynamaz. Savunma olarak iyi de diyenler olabilecektir. Kendi görüşlerine saygı duyuyorum ama özellikle Fred'in yokluğunda Djiku'yu sol stoperden alarak sağ stopere koyduğumuzda, özellikle Fred'in yokluğunda Djiku'nun oyun kurucu stoper meziyetlerini öldürdük. Bunu Oosterwolde ile her oynadığımızda görüyoruz. Djiku savunma olarak çok başarılıydı. Ama Oosterwolde'nin sağ ayağı olmadığı için onu sol stopere koyduk. Ayakları en azından en az Serdar kadar kötü. Egzajere ettim biraz. Topla çıkışları, diagonal pasları yok. Djiku'yu da sağ stopere yerleştirdiğimiz için onu yapamadı. Geriden topla olumlu çıkamadık ama İrfan'la Osayi kanadını işlettiğimiz için topla rahat çıkmayı becerebildik. Ama İsmail Hoca'nın kimin ne dediğine bakmadan Fred dönmüş de olsa ekstra bir ikinci oyun kurucu kazanmak adına Cuma günü Riyad'da oynanacak derbiye Alexander Djiku ve Samet Akaydın ikilisiyle başlaması gerekiyor. Efendim Icardi'yi kim tutacak? Samet çok hata yapıyor diyenleriniz olacaktır. Samet'in Adana maçı hariç berbat, Samet'in Trabzon maçı hariç berbat, rezil, rüsva geçirdiği bir maç yok. Sivas maçında yediğimiz bir gol var. Herkes Samet'e yazıyor ama orada hava topunu ıskalayan Jayden Oosterwolde'ydi. Dediğim gibi uzatmayacağım Samet konusunu. İkinci bir oyun kurucu kazanmak adına Djiku'nun yanında Samet'i koyup Fred'le Djiku'yla Galatasaray orta sahasını ve kendi hücumlarımızı daha fazla olgunlaştırabiliriz Süper Kupa'da, ki bu iki hamleyi yaparsak anormal hakem dahili olmayınca elimizi kolumuzu sallaya sallaya yeneriz. Ama Okan Buruk'un da maç başlangıç hatasını görüp Kaan Torreira ikilisiyle çıkacağını düşünüyorum. Ama Fred ve Djiku orijinal yerine döndüğünde biz kupayı alabileceğimizi düşünüyorum. Hakeme gelirsek Icardi'nin direğe çarptığı pozisyon var. Onu oradaki algıya hakikaten yani tam bir derslik oldu. Icardi ile Djiku'nun kafa kafaya çarpıştığı pozisyonu direğe çarpmış gibi koydular. Direğe Icardi alnını vurmuştu ama alnının rengi maç başlangıç rengiyle aynıydı. Yani çok güzel algı yaptılar ama aynı pozisyon bizim başımıza gelse bizim admin maalesef uyurdu. Ortamı germeyelim diye o konuda gerçekten başarılılar. Dediğim gibi takımımın performansından memnundum. İstenilen, arzulanan 11 başarısızdı. Bu konuda İsmail Hoca'ya kimse kızmasın. İstediğiniz 11 çıktı. Ama bazı şeyleri bozduğumuz için bunu yapacağız diye ilk yarıyı berbat geçirdik. Ama ikinci yarı futbolundan gayet memnunum. Dediğim gibi klasik düzene geçtiğimizden Süper Kupayı rahat alacağımızı düşünüyorum. Tabii hakem faktörü göz ardı edilemez. Sarı kartlarda bize gene cömert davrandı ama Torreira Boya gelecek maçta olmayacak. Biz de İrfan'ı kaybettik. Bakalım ne olacak? Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Takımımın ikinci yarı oyunundan memnunum. Sevgiler, saygılar.